Büyük Menderes yok olmasın. Bir imza ver.
Büyük Menderes Nehri kirlilik ve kuraklık nedeniyle çölleşmekte, canlı yaşamı yok olmaktadır. Büyük Menderes yok olursa havzada yaşam yok olur. Nehrin yok olmasına sessiz kalma.
Ben Tolga Sağ. Büyük Menderes yok olmasın. Bir imza ver.
Büyük Menderes Nehri kirlilik ve kuraklık nedeniyle çölleşmekte, canlı yaşamı yok olmaktadır. Büyük Menderes yok olursa havzada yaşam yok olur. Nehrin yok olmasına sessiz kalma, bir imza da sen ver.
Büyük Menderes Nehri kirlilik ve kuraklık sebebiyle çölleşmekte, canlı yaşamı yok olmakta. Büyük Menderes yok olursa havzada yaşam yok olur. Nehrin kuraklaşmasına izin verme, sessiz kalma, bir imzada sen ver.
Büyük Menderes Nehri kirlilik ve kuraklık nedeniyle çölleşmekte, canlı yaşamı yok olmaktadır. Büyük Menderes yok olursa havzada yaşam yok olur. Nehrin yok olmasına sessiz kalma, bir imza da sen ver.
Büyük Menderes Nehri kirlilik ve kuraklık nedeniyle çölleşmekte, canlı yaşamı yok olmaktadır. Büyük Menderes yok olursa havzada yaşam yok olur. Büyük Menderes'in yok olmasına müsaade etme. Sen de bir imza ver.
Büyük Menderes Nehri kirlilik ve kuraklık nedeniyle çölleşmekte, canlı yaşam yok olmaktadır. Büyük Menderes Nehri yok olursa havzadaki tüm canlı yaşam yok olur. Bu duruma sessiz kalma ve bir imzada sen ver.
Büyük Menderes Nehri kirlilik ve kuraklık nedeniyle çölleşmekte, bölgedeki yaşam da ciddi anlamda tehdit altında. Büyük Menderes yok olursa havzada yaşam da yok olur. Lütfen buna izin verme, bir imza da sen ver.